Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime hoş bir model hazırlayacağım. Hemen şöyle yeşil ipimi iğneme alıp modelime başlayayım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafam hazır. Yeşil renkliyle gittim. Bu şekilde zürafalarım. Burada modelimi biraz ilerlemiştim. İp eklemeyi göstereceğim. Hemen yeşil ipimi de iğneme aldım. Şöyle hanımlar, şu kalan ipi kenara doğru şöyle tuttum. Şu elimdeki ipi de hanımlar bu taraftan şöyle tutuyorum. Kenara doğru sabitledim. Şöyle iyice bir sıkı düğüm attım. Hemen burada bunu keseceğim. Bunu şöyle tam kök kısmından bu kadar. Bu taraftaki hanımlar birazcık uzun bıraktım. Şimdi hanımlar buraya 4 tane pırpır hazırlıyoruz. Şöyle ellerim hanımlar, ipi sıktığım için sürekli, o yüzden ellerim sürekli o şekilde. Ben bu şekilde alıştığım için başka türlü yapamıyorum. Sürekli şöyle doladığım için parmağım bu şekilde. Evet. Buraya şöyle 4 tane pırpırımı hazırladım. Burada 8 tane çıkaralım. Bu şekilde. Evet hanımlar, buraya 8 tane boş zürafa geçeceğim.
Evet hanımlar, birer beğeni rica ediyorum sizlerden. Beğeni, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Evet, 8 tane hemen şöyle 8. yuva yapacağım. Şöyle kenara doğru sabitledim. Burada 3 tane pırpır asılıyoruz. Evet, bu şekilde. Hemen burada 3 tane boş zürafa geçeceğim. Evet, 3 tane boş zürafa geçtim. Hemen üçüncüsünü şöyle içinden sabitleyeceğim ve pırpırıma geçiş yapıyorum. Şöyle geçiş yaparak şu ipin biraz bol kaldığını görüyorsunuz. Şöyle biraz bol bıraktım. Buraya pırpırlar yapacağımız için şu ip altta kalacak ve kısalacak. Hemen buraya 3 tane pırpır asılıyorum. Burayı es geçtim hanımlar, tekrar anlatayım. Pırpırımıza batıyoruz hanımlar. Şu boşluğa değil, pırpırımıza. Pırpır boyları da bu şekilde. 3 tane pırpırımı hazırladım. Şu ipimi hanımlar şöyle biraz bol bırakıp, yani şöyle tam sıkmıyoruz. Zaten şu ipi şöyle yukarıya doğru çektiğim için ip gelince şöyle yuvarlak bir görüntü oluyor. İpinizi şöyle aşağı doğru çekerseniz o görüntü kaybolur. Bu şekilde bir görüntü olur. O yüzden ipinizi her zaman şöyle yukarı doğru çekin. Bakın kendiliğinden şekil alıyordur. Şöyle tekrardan yuvamın içine hanımlar sabitledim. Burada 2 tane pırpır asılıyorum. Aynı yere batıyorum.
Bu şekilde. Yine 8 tane boş zürafa geçeceğim. Evet hanımlar, 8 tane zürafa geçtim. Hemen şöyle 8. iğnemi aldım. Kenara doğru. Buraya yine 4 tane pırpır hazırlıyorum. Yuvamın içine batıp pırpırlar hazırlayacağım. Evet hanımlar, modelin zemini bu şekilde. Şöyle. Hemen motifi yapmak için diğer rengimi yine alacağım. Modelime devam edeyim. Evet hanımlar, şöyle kahverengi ipimi yine aldım. Burada ortadaki hanımlar 4 tane pırpırdan ilkini şöyle sabitliyorum. Burada hemen bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle çok büyük değil. Hemen şu alttaki ipten kurtulalım. Şöyle bütün pırpırlardan sıra sonuna kadar zürafalar hazırlayalım. Bu şekilde. Evet hanımlar, burada döndüre döndüre yapacağım. Hemen yine burada bir tane pırpır hazırlayacağım. Nereye batacağım hanımlar? Şurada düğüm attığım yerden tekrardan şuraya pırpıra. Şöyle pırpırımı ayarladım. Aşağıdaki pırpırdan sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Her sırada zürafalarımız 3 tane olacak hanımlar. Şöyle Azalma veya çoğalma olmayacak. Bu şekilde her sırada 3 sayımı koruyacağım. Bakın sayım yine 3. Ön yüzüne çevirdim. Şimdi pırpır yapacağız buraya. Nereye batacağız hanımlar? Düğüm attığım yere. Şuraya. Düğüm attığım yere hanımlar. Şuraya gösterip ve yapacağım. Bu şekilde aşağıdaki zürafamdan hanımlar. Şöyle pırpırımı hazırladım. Tekrardan zürafama geçiş yaparak bir tane zürafa hazırlıyorum. Yine bütün zürafalardan geçerek sıra sonuna geliyorum ve 3 sayımı yine korumuş oldum bu şekilde. Bakın sayım yine 3. Yine ön yüzüne, pardon arka yüzüne çevirdim. Burada yine bir tane pırpır hazırlayacağım. Nereye batacağım hanımlar? Son düğüm attığım yere. Şuraya. Son düğümü sıktığım yere tekrardan pırpır hazırlayacağım. Şöyle. Tekrardan zürafama geçiş yapıyorum. Bir tane zürafa hazırlıyorum. Bu işlemi hanımlar kenardaki pırpırlar 4 olana kadar bu şekilde devam edeceğim. Ben hemen bunu 4'te tamamlayayım. Evet hanımlar, şöyle buraya es geçmeyeyim hanımlar, atlama yapmadan burayı da anlatayım. Bu kenar hanımlar 4 pırpır oldu. Bu kenarda 3 pırpır. Hemen şöyle döndürüyorum tekrardan. Burada yine aşağıdaki zürafamdan pırpırımı hazırlıyorum. Ve kenarda 4'er adet pırpır oldu. Ama burada kesmeyeceğim hanımlar. Bir sıra daha bu kenara doğru zürafa geçeceğim. Tepedeki zürafaları biraz küçük yapalım. Son sıra hanımlar. Şöyle çevirdim. Kenara doğru da çekiştirip burada ipimi keseceğim. Bu şekilde. Hemen zemin rengimi aldım. Burada bir tane pırpır hazırlayacağım. Pardon, en ortaya 3 tane pırpır hazırlayacağız. 3 tane zürafamız vardı hanımlar. En ortadakine şöyle sabitledim ve buraya 3 tane pırpır hazırlayacağım.
Hemen şu alttaki ipten kurtulalım. Bu kadar hanımlar. Hemen buradan kesiyorum. Bu şekilde. Diğer motiflerimi de hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Eski bir model hanımlar ama hoş bir model. Ben çok severek hazırladım. Çok çabuk ilerleyen bir model. Bu şekilde yandaki duruşu. Evet hanımlar. Bu modele bir fiyat da vereyim. Bu sıklıkta hanımlar yapılırsa acemiyseniz hanımlar, yani yeni başlamış olan arkadaşlarım için 500 TL veya 600 TL'den yapılabilir. İşçilik hanımlar düzgünse de, güzel işçiliğiniz varsa da 1000 TL ve üzeri yapılacak bir model. İşçilik hanımlar her zaman önemli. Fiyatlar da işçiliğe göredir. O yüzden işçiliğinize bakarak fiyatınızı kendiniz de belirleyebilirsiniz. Evet hanımlar, beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.